Arkadaşlar merhaba. Kısmet olursa bu dersimizde bir ahkam defteri okuyacağız ama ahkam defterinin arşivdeki tasnif numarasını buraya yazdım. Şu gördüğünüz arşivdeki tasnif numarası. Bu numara ne anlama geliyor? Önce onu anlatıp arkasından dersimize öyle başlayalım diye düşünüyorum. A, Baba Asafi olarak kod olarak burada böyle. D, V, N, Divan-ı Hümayun, AHKM, Ahkam, CZR, Cezayir arkadaşlar. RK, Rakka, D, defter demektir. Defteri. Şu 0024 arkadaşlar 24 numaralı defter. Şu 32 de arkadaşlar 24 numaralı defterin 32. pozu anlamında kullanılıyor. Böylelikle defterimizde okuyacağımız kısmı da bir kez daha gösterelim. Defterimizde nereyi okuyacağımızı görelim arkadaşlar. Şu gördüğünüz ok işaretiyle gösterilmiş kare içine alınmış kısım, yani burayı okuyacağız. Hemen dersimize başlayalım. Ve Roda. Arkadaşlar ben bunu Roda diye okudum ama farklı bir şekilde okuyan kardeşimiz varsa ve bunu yazarsa yorumlar kısmına sevinirim. Ve Roda ya da Roda, evet, V'si çünkü geride kaldı bunun. Şurada bakın V'si. Ve Roda nam kimesne zimmetinde ber mucebi temessük. Arkadaşlar ber mucebi temessük derken muceb ne demek, temessük ne demek? Hemen onlara bir bakalım. Arkasından tekrar belgemize dönelim. Evet, ber mucebi temessük dedik. Bakın lügat-ı remziye göre muceb ne demek? Bir sebepten naşi, muktezi olan nesne ve hükmü mukaddem sadır olmuş fermana menut, yani ona bağlı. Yani bermucep yani bağlı. Neye bağlı? Temessük dedik. Temessüğe bağlı. Peki temessük ne demek arkadaşlar? Hemen temessük kelimesini okuduğumuzda anlaşma, sulhname, Yetki belgesi, tasarruf vesikası gibi anlamlara geliyor. Yani anlaşmaya göre, yetki belgesine göre diyebiliriz. O halde ne diyoruz? Ber muceb-i temessük ciheti karz. Peki karz ne demek arkadaşlar? Evet arkadaşlar, karz kelimesini de bakın ödünç olarak ya da diğer adıyla borç olarak, bakın ne diyor? Karzen, borç olarak ya da ödünç olarak. Borcun diğer anlamı zaten ödünçtür. Hemen biz bunu bir de Kamusu Türkiye'de görelim. Bakın şurada Kamus Türkiye. Karz, ödünç, borç. Karz almak, ödünç, borç almak. İstikraz, karz vermek, ödünç, borç vermek. İkraz, karz-ı hasen, faizsiz borç anlamında. Karz-ı hasen olursa neymiş? Faizsiz borç. Peki bizim belgede nasıl geçiyor bu arkadaşlar? Bakın, ber muceb-i temessük ciheti karz, yani borçlanma. Ama belge bitmedi, hemen bir aşağı satırına geçiyoruz. Ciheti karzı şer'i arkadaşlar. Yani herhalde faizsiz bir borç ki buna ciheti karzı şer'iden 1150 senesinde 700 kuruş, 700 kuruş alacak hakkı olmağla talep eyledikte vermekte taallül eylediğin. Arkadaşlar taallül eylemek genelde ahkam defterinde mutlaka her belgede geçmese de her sayfada mutlaka geçer. Hemen taallüle bakalım. Evet, taallüle baktığımızda arkadaşlar taallül illet kelimesinden geliyor. Vesile ve bahane arama, bir işten kaçınma. Hani diyor ya vermekten taallül, yani vermekten ne yapıyor? Kaçınıyor. O yüzden ne diyor? Vermekten taallül etti, vermekten kaçındı yani. O halde ne yapmış? Vermekten, bakın, vermekten taallül eylediğin bildirip alıverilip, yani o kişi vermekten taallül eylediyse onun o sözlerini dinlemeyin. Ne yapın? Alıverilip icrayı, bakın icrayı şer, icrayı şer yani şeriatın icrası ve ihkakı hak olunmak. Bunu yazalım arkadaşlar, güzel bir deyim ve mutlaka her Ahkam defterinde sonunda karşılaşırız. İcra-i şer ve ihkakı hak olunmak. Arkadaşlar icra-i şer yani şeriatın icrası, yani şu kısım, özür diliyorum. Yani şu kısım, hemen şuraya yazalım o kısmı. İcra-i şer ne demek? Şöyle bir gösterelim. Yani kanunun icrası. Kanunun ya da şeriatın icrası, işlemesi, yürütülmesi. İhkak-ı hak da arkadaşlar, bakın onu yazarken bir hata yapmışız şurada. İhkak-ı hak yazmamız lazımdı. Bakın ihkak-ı, şuraya hemen onu bir yazalım. İhkak-ı hak yazacağız. Tabii ki ihkak-ı hak da şu demek arkadaşlar. Yani hakkı almak, yani hakkı almak, ihkak-ı hak, hakkı almak, hakkını vermek yani. O halde ne diyoruz? Bakın icra-i şer ve ihkak-ı hak olunmak babında, yani kanun uygulansın, haklı hakkını alsın. İşte o babında emri şerifim rica etmeyin. Bu arkadaşlar klasik bir ahkam defteri bitirişidir. Emri şerifim rica etmeyin, mahallinde şerle görülmek için yazılmıştır. Klasik bir bitiriş arkadaşlar. Hani biz Rikka'da diyoruz ya, ol bab emri ve ferman Hazreti Menlehul emrindir. Ahkam defterinde de arkadaşlar bakın emri şerifim ahkam defterinde de bu şekildedir. Bakın emri şerifim rica etmeyin, mahallinde şerle görülmek için yazılmıştır. Ve arkadaşlar ahkam defterinin en önemli özelliğinden birisi şu tarih kısmıdır. Buraya ayın tarihi atılmaz. Şöyle bir fi denilir. Arkasından ayın hangi periyotlarda olduğu söylenilir. Bakın evail yazmış buraya. Fi evaili, evail ayın biriyle onudur. Fi evaili Ramazan sene 1161 arkadaşlar. Ve bu şekilde küçük bir ahkam defteri belgesi okumuş olduk. Bir sonraki derste buluşmak ve görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olun, Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.